Doğa turizm yokken burası zaten Ayder Yaylası, sonra turizmciler dedi. Yani turlar o ismi koydu. Burası Ayder Kaplıcaları Çamlıhemşin Rize. Adres oydu. Ayder Kaplıcaları diye geçerdi.
Tamam.
Şeyde eskiden bu bölgedeki bütün insanlar mesela Hopa'dan Trabzon'a kadar olan yöre insanlar romatizma yaygın ya burada, rutubetli bölge. Herkes buraya gelir. 10 gün kalırdı. 21 banyo yapardı. Yaşlı muhakkak 70 yaş üzeri her aile gelir 10 gün kalırdı burada. Bu amaçtan yapılmış. Ayder öyle gelişmiş yani. Otellerde işte banyo, tuvalet de yoktu. Sadece konaklama, yeme içme yapılırdı. Kendileri yemek, mutfak var her otelde. Pansiyon gibi. Kendi yemeğini yapar, odasında kalır.
Hı hı.
Banyo ihtiyacını burada görürdü. Sonradan bu sondaj yapıldı, burayı yaptık işte. O dere kenarı, bizim otelin altında dere kenarında çıkardı doğal olarak. Gündüzün bayanlar girer, akşam ve sabah erkekler girerdi. Öyle kullanılırdı.
Hmm.
Burayı kaç yılında yaptık Serkan burayı?
91.
91 yılında yapıldı bu. Sondaj yapıldı.
92'de açılış yapıldı.
9.
Ha, gel.
91'de bina bitti yani.
Zeliha Hanım gel.
Evet.
Belki bilgi almak icap ederse sizden destek olun.
Su alır mısın?
Beyefendi alır.
Burası yapıldıktan sonra tabii sıcak olarak Sayın Valim.
Sıcak olarak içeceğiz ha?
Sayın Valim, bu çıkarken elin yanar, içerken aynen bu sıcaklığı hissedersin.
Hmm.
Çıktığı yerde elin yanıyor, elini tutamazsın ama içerken
Çıktığı yer var mı burada?
Tabii ki çeşme doğaldır. Direkt akıştır.
Ha direkt. Evet.
55 derecede el dayanmaz.
Nasıl müşteri durumu nasıl?
Kışın böyle tek tük gelen giden oluyor. Yazın bayağı yoğunluk oluyor işte. Günde 500 kişi falan giriyor yazın.
Hmm.
O bir kültür olarak var Sayın Valim. Yani düşündüğümüz gibi değil. Hani dışarıdan baktığımızda Ayder zaten bir Ayder olduğundan dolayı aslında bunun böyle bir kültürü var. Bunun için gelen.
Yok. Başlangıcı tamam. Bunu başkan bana daha önce de anlatmıştı da. Yani bu işin Ayder'in kaplıcasından dolayı bir şeyi serüven oradan başlıyor da. Şu anda tabii Ayder o kadar meşhur oldu ki artık kaplıcadan
yani Ayder çok...
Evet.
kimsenin haberi bile yok yani.
İkinci planda kaldık abla.
Kayakla birlikte düşünülürse aslında hem kayak hem kaplıca.
Ayder Kaplıca'ya geçti.
Evet.